Ve akşamın kapanış mücadelesinden galibiyetle ayrılan ekip Volkan Petrol oldu. kırk beş faulün yaşandığı maçta bu çok durdu maç ama Berkay son dakikada ellinci dakikada kornerden attığı golle takımını galibiyet taşıdı. Ve büyük bir sevinç yaşattı takımına. Şimdi Berkay ve Emre ile birlikteyiz. Öncelikle Berkay, Emre sözü bırakıyorum. Söyleyecekleri varmış. Evet Emre, neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Maç faullü geçti. Çok mücadele ettiler. Çok ayağa vurdular. Faulle oynadılar. Neyse bu haftayı konuşmak gerekmiyor da geçen maç bizim hakkımızda maçtan sonra beş kişi dizilmiş. Herkes eleştiriyor. Eleştirenlere buradan sesleniyorum. doksan birinci takımla yapmışlar. on üç tane atmışlar. Bize çoluk çocukla yapıyor diyorlar. İ-, iki kişi kırmızı kart gördüğümüz maçta yenip seviniyorlardı. on numara önce boş kaleye gol atsın. Ondan sonra Volkan Petrol'ü eleştirsin. on numara izlesin o özeti. on iki, on, onuncu dakikada falan boş kaleye kaçırdığı gol var. Halı sahada gol atıyorsa gol başına ona elli milyon vereceğim. Buradan sesleniyorum. Netcom muydu? Netcom takımının on numarası gol attığı başına gelsin benden elli milyon alsın.
Evet.
Onun, onu ben bizim parkta oynatıyorum topu. On, bir daha önümüzdeki haftada maç istiyoruz
Evet, evet Berkay.
Şimdi,
onu.
Evet Berkay, sen neler söylemek istiyorsun?
şimdi ben bu zamana kadar rakip bolla oynadığım maçlarda rakip takımı hiçbir zaman eleştirmedim. Hep kendi takımımız hakkında, rakip takım hakkında konuştuğumda da her zaman olumlu konuştum.
Evet, centilmence mesajlar vermiştin.
Bugün, bugün için de yine hepsinin ayağına sağlık. Güzel mücadele ettiler. Benim de geçen hafta için söyleyecek bir şeyim var aslında ama yani hayır, yani demek istediğim şu: ben kimse hakkında konuşmadım.
Yok söyleme bir şey, on numara şu korner golünü izlesin bence.
Onlar hakkında da konuşmayacağım. Çünkü onlar hakkında konuşursam onlar gibi olmuş olurum. Bana yakışmaz öyle bir şey. Ben onlarla en kısa zamanda Allah kısmet ederse bir Belçika yolculuğum var. Ondan geldikten hemen sonra onlarla bir maç daha yapmak istiyorum. Buradan herkes duysun. Ben orada konuşacağım. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, başarılar bundan sonraki maçta.
Dur dur.
Son olarak kaptan Volkan abi de bir şeyler söylemek istiyormuş.
Kusura bakma, saat on iki oldu.
Evet hocam.
Bu saatte seni tutuyorum ama.
Rica ederim. Buyurun, düşüncenizi alalım sizin de.
Maç iki bir kazandık. Yeneriz yeniliriz. Sorun değil. Şunu anlatayım. Geçen Netcom maçı.
Hayır. Golden önce oldu.
Ee, ilk başta herkes çok güzel e, şey röportaj verdi.
Hayır. Evet o değil, o değil.
İlk başta röportaj verenlerin hepsinin ay- ayaklarına dillerine sağlık.
Vurmadım. Vallahi pas verdim. Hayır, öleceğim dönmedi.
Röportaj verecekleri gibi verdiler.
Hayır pas verdim buna. Yemin ediyorum şut çeksem oraya çekmezdim.
Hepsi arkadaşım, kardeşim.
Evet.
Fakat daha sonra Hüseyin denen o, e, o takımın oyuncusu konuştu.
Pas verdim. Vallahi pas verdim. Pas verdim, şut çeksem zaten sağdan çekerdim. Sağ çekeceğimden de.
Ben e, liderliği hak etmiyormuşum.
Pas vereyim dedim. Bu atsın dedim. Deminki golü de attı, bunu da attı dedim.
Benim liderliği hak, hak edip hak etmediğim o yar, e, yargılayamaz.
Abi son golü de attı.
E, ben geçen dönem elli maç yaptım. Bu dönem kırk maç yaptım. Toplam doksan maçım var benim. Rakip burada. Bir sene daha dolmadı. Nereden baksan yirmi yirmi beş kişi maç yaptı benim takımımda. Herkesin alın teri var orada. O alın terine e, karşı konuşuyor. Ondan sonraki çocuk e, Şey mi? <clears throat> Engin galiba. Engin galiba. Ben çolukla çocukla maç yapıyormuşum. Ben çolukla çocukla şöyle maç yaptım. Rafi Bey de biliyor. O gün sabah öğlen saat üçte beni Rafi Bey arıyor. altıda diyor eski Borussia Dortmund, şimdiki Real Madrid. Abi seninle maç yapmak istiyorlar diyor. Ben beş artı ikiyi tamamlayamadığım için ilk yarım saat maç yapamayacağım dedim. Daha sonra sağ olsun hepsinin arkadaşlarına ayaklarına sağlık. Çıktık maç yaptık. İlk yarıda iki sıfır bitti. Zaten çocuklar Volkan abimle maç yapacağım dediler. Biz onlarla maç yaptık. Herkese de maç yaparız. Sorun değil. Yani ben çoluk çocukla maç yapmadım. Ben Mosi'yle de maç yaptım. Ee, Yıldız Gücü'nde de maç yaptım. Nino Togaz'la da yaptım. Bütün büyük takımlarla maç yaptım. Yani yenildim, sorun değil. Yenir, yeneriz, yeniliriz. Ama başkalarının hakkında, başka takımın hakkında bu şekilde aşağılayıcı şekilde konuşmak ben yakıştıramadım.
On numara şu golü izlesin. Boş kale videoyu izledin mi? Boş kaleye
Ama onların cahilliğine veriyorum. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Teşekkür ederim.
göğsüne kazma.
Teşekkürler.
Evet, tebrikler galibiyet ötürü. Başarılar sonraki maçta.
Sağ olun.
Sen de kazma ya.